Bir dakika Excel video serisine hoş geldiniz. Bu videoda sizlere bir halka grafik çizmeyi göstermek istiyorum arkadaşlar. Sanıyorum donut grafikte deniliyor. Bakınız burada ürünlerimin satışları var. Pasta grafik bir seriden çıkıyor. Bakınız ya da bir e, ne diyelim veriden e, oluşturuluyor. Bakınız burada pasta grafik çizdiğimde e, sadece İstanbul'daki satışların oranlarını görüyorum. Eğer her ikisini de göreceksem o zaman arkadaşlar e, donatı kullanabilirim. Tabii grafiği çizdikten sonra şu alttakini e, silelim. Biz de biçimlendirebiliriz. Buradaki hazır stilleri kullanabiliriz arkadaşlar. E, görmüş olduğunuz gibi. Bunu alalım. Tabii e, etiket değerlerini koyacağım. Sildim. Etiket değerlerini yerleştireyim. E, onları yüzde haline getireceğim. Şöyle bir sağ tıklayayım. Bakınız bu e, boyutları ayarlayabiliyoruz burada. E, şurası çok güzel. Üç boyutlu görünüm buradan veriliyor arkadaşlar. E, işte değişik şeyler. Ondan sonra bir de etiketlerinde bakınız geldim. Yüzdeye çevirebiliriz değil mi? Ondan sonra ve seri adını da görebiliriz. Böylelikle e, hani e, İzmir'in değerlerinin olduğunu görebiliriz. Diğerini de aynı şekilde düzenleyerek işte İstanbul'un e, değerleri şeklinde düzenlemesini yapabiliriz.